Nereden geldiniz? Alanya'da değil misiniz?
Valla biz Alanya'da yaşıyoruz abla.
Çiğ. <laughs> Beklerim her zaman için.
Şöyle bir bakalım nasıl yapıyorsun.
Bak bakalım.
Buraya çok gelen oluyor mu bu sene?
Yok ablam ya, koronadan çok berbat. Tanıdık sizin gibi bilen arkadaşlar geliyor.
Aynen.
Bir de teleferik öbür tarafa geçti ya. Teleferikten 2 senedir fazla bir şey geçen gelen olmuyor buradan.
Evet.
Caminin oradan patika yol koymuşlar. Tattalatmışlar. Oradan devam ediyorlar.
Evet.
Hayırlısı olsun.
Anne ıspanak lazım mı?
Bu lazım lazım, ben 2 saat.
Bitte schön.
Ne gözleme yiyecekler.
Maydanoz bu.
Biz şu anda maydanoza gerek yok. Sade ıspanak istemişler iki tane, bir de karışık var.
Güzel yapıyorsun valla abla.
Nasıl?
Bunlar taze değil mi hepsi?
Hep günlük taze. Ablam şimdi geldi vallahi. Hep günlük olur benim.
Ha.
Şey, eski olmaz. Vermem zaten. Kalanını hiç vermem, dökerim. Hiç acımam. Müşterim memnun olmadıktan sonra bir anlamı yok.
Şu anda o kızaracak. Birazdan alacağız onları.
Tabii onu. Tabii. İşte
Tereyağıyla yapıyorsun değil mi abla sen?
tereyağı yapıyorum. Sıkma yağı, zeytinyağı. Ondan sonra çiçek yağı. Müşteri ne isterse. Katı yağ. Mesela hepsi de var.
Tamam. Tamam abla, biz bekliyoruz o zaman.
Tamam.
Çay ama çayla şeyi beraber geçiyor. Beraber yapıyoruz. Tamam.